Kaçma. Kaçma ama kaçma. Ya kaçıyor ama ya, saymam ki. Bana ne kardeşim, kaç, kaçma ya, kaçma. Yeter ama ya, kaçma. Aa, bir tane indi. Uh. Oğlum ölürken nasıl gitmiyor ya? Bu beni yenme ihtimali var. Ama Allah belanı.
Ben her şeyi biliyorum yenge.
Oğlum bak.
O mektup Narin'in karması.
Kaçma şuradan, kaçma. Kaçma ya.
Ya
Kaçma ha. Gel. Kaçma, kaçma. Kaçıyor ama. Ben kaçıyor mu ya? Ben kaçıyor mu kardeşim? Ben kaçıyor mu? Gel buraya. Allah belanı. Ben bu niye duruyor dedim. Ya, benimki kasıyormuş ya.
Yalvarıyorum abi, ölürüm ben, yaşayamam. Yaşayamam, ölürüm. Murat abi niye susuyorsun?
Tava gel kardeşim. Tava gel. Tava gel. Ama uçtu. Gel buraya. Gel buraya. Kaçamazsın. Uy. Havada bir de. Havada bir de. Bu niye hareket etmiyor dedim. Tava çıkarmış. Gel buraya. Gel buraya. Tavada iyiyimdir ben.
Bu mektupta ne var acaba?
Vuramadım be. Kaçtı. Ama şuraya bir denk getirsen. Gel buraya. Gel buraya. Ha, ama yeter, sürekli kaçıyorsun sen. Kaçma bu ya. Ha. Bir tane. Ah be.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam, yeniyoruz hala, sorun yok. Yeniyoruz. Çık oradan ama. Çık.
Narin neden intihar etti?
Çık.
O mektupta ne yazıyordu?
Oğlum çık, belki alacaksın beni. Çık. Çık. Oğlum internet mi gitti? İnternette bir sorun var herhalde arkadaşlar. Alo, orada mısın?
Oğlum bak. Vallahi girdi çıktı, anlamıyorum ben bunu. İnternet mi kötü lan? Ben bunu anlamıyorum ki.
O mektupta ne yazıyordu Fırat?
Alamıyorum. Allah. Allah belanı kaçtı. Al bunu.
Kimsin sen?
Sen kimsin?
Ben sordum önce.
Siz kimsiniz?
Ah be.
Dünyasında etrafınızda beyefendi.
Niye tek yemiyor bu? Niye tek yemiyor arkadaşlar?
Gitsen çok iyi olur.
Ben hayatımda sizin kadar ukala bir adam daha görmedim biliyor musun? Umarım bir daha karşılaşmayız.
Çıkar onu. Çıkar abi onu.
Sen patronun oğlu.
Çıkar. Çıkar kafayı. Çıkar.
Memnun oldum.
Ben de.
Çıkar.
Ben bulacağım o kızı. Çabuk şu yemekleri tabaklara koy. Sonra ne yaparsan yap.
Çift Kişilik Oda ilk bölümüyle yirmi iki Mayıs Perşembe akşamı Now'da.
Ah be. O. dokuza beş yeniyoruz. Ama gene hareket etmiyor. Bak beni fake'e getiriyor bu adam herhalde. Anlamıyorum.
Dünyanın en güzel aşkı.
Alo. Çık artık.
Çayını koyayım mı? Olmuştur herhalde bu.
Yeter.
Aşkım trafikteyim, geliyorum.
Bekleyeceğim ama.
Koymayayım mı?
Ama ne? Kandırıyor muydu bu yana?
Günün nasıl geçerse geçsin.
Dyson ilk olarak emiş ucunu sürekli koruyan bir süpürge yarattı.
Yumrukla alayım.
Ardından güçlü dijital motoruyla kablosuz süpürgelere öncü oldu.
Aga salayım biraz ya.
Açığa çıkaran yenilikçi Dyson teknolojisi derinlemesine temizlik sağlar.
Canını.
Sadece bir Dyson, Dyson gibi.
Alo.
Dyson nokta com nokta tr ve Dyson satış noktalarında.
Salak oğlum. Salak.
İptal hakkı ve yedi bin beş yüz T L'ye varan bonus fırsatı Jolly'de. Yeni Lipton Ice Tea Ahududu.
Ben bu arkadaşı anlayamadım arkadaşlar.
Havanız değişsin.
Bu niye hareket etmiyor? İnternete gidip geliyor herhalde, anlayamadım ki.
Yeni Lipton Ice Tea Ahududu'yla değişir her şey.
Alo. Lan git senle mi uğraşacağım ya?